Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Clash of Clans'a Clash of Clans arkadaşlar sıfırdan serimize kaldığımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben şöyle biraz çeki düzen verdim arkadaşlar şeye. Köye biraz çeki düzen verdim. Şuradan X toplayıcıyı yükseltelim. Buradan kışlayı üç o döv açılıyor, güzel. Hemen saldırılara geçelim arkadaşlar şöyle. Güzel ganimetli köy bulu köyler bulursak arkadaşlar alacağız. Bu belediye binası üç. Alabilir miyim? Alırım aslında ya. Böyle azıcık sen de. Tamam, onu aldık. Şu şeye vururlarsa okçular alırız. Topu. Güzel. Topa döndüler. Tamam. Üçledik arkadaşlar. Bu kupalarda yani en kolay şey ganimet kasmak. Zaten ganimet kasmak her kupada kolay arkadaşlar. Ama tabii ilk başta daha kolay oluyor. Yani çünkü kimse oyunu bilmiyor nasıl olsa. Pek bir savunma da yok. O yüzden böyle kolay bir şekilde alabiliyoruz köyü. Şöyle okey. Hemen orada edelim şöyle. on tane okçu full barbar. Ha, iksir yok. İksir yok. Niçin iksir yok? Dolu diyor. Saldıralım o zaman. Bakalım, hoş düşüyordu az daha telefon. Şöyle iksiri şöyle iyi. Ganimeti güzel, iksiri güzel. Bir köy bulursak arkadaşlar alalım. üç yüz iksir olmaz. Az. Burası yedi yüz iksir geç. beş yüz iksir geç. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Bunun iksiri güzelmiş ama bunun klan kalesi dolu mudur acaba? Şu iksiri alalım. Olmazsa şuraya da gireriz. Şu altınlar da tabii önemli oluyor. Altınlar da şöyle. Nasıl sağlam olmadığı için şöyle hepsini aynı yere bırakabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani.
Okçular iksir depolarına dönerse aynen. Zaten iksirin çoğu, çoğunluğu iksir depolarında. Depolarda bakalım. Şöyle tamam güzel. beş yüz iksire ulaştık. altı yüz iksir oldu. Azıcık daha iksir alalım tamam. İyi güzel abi. sekiz yüz iksir güzeldir. Şöyle. Sonra bir yirmi tane daha var var. Bas. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, şöyle. Oraya bakalım. Bu kadar. Ama dediğim gibi çok uzun tutmayacağım size. Ben hemen diğer köye geçip geçiyorum. Ya da diğer köye geçeyim mi? Geçeyim ya. Zaten burada yapacak pek bir şey yok arkadaşlar. Köy binası üç falan olduğumuzda arkadaşlar çok daha iyi şeyler gelecek. Videolara gelecek. Nerede o? Bakalım kanatlardan üç tane inşaatçı. Neyse hadi. Ben videoyu hemen durdurup geliyorum. Yeniden geldim arkadaşlar. Şöyle ee, ana köyüme. Şu an gördüğünüz gibi Barbar Kralı basıyorum. Okçu kraliçeyi yatırdım. Şuradaki okçu kuleleri fullledim. Sonra şuradaki okçu kulelerini bastım. Şuradaki havanlar fullendi arkadaşlar. Şunu havanları şöyle gördüğünüz gibi full hepsi. yedi yedi yedi. Bir şu kaldı, sekiz saat sonra bitecek o da. Onun dışında pek bir şeyim yok zaten. Ee, şu en yakın hangisi bitiyor? En yakın şu hava savunması bitiyor arkadaşlar. Şuradaki. Heh. Bu bittikten sonra arkadaşlar oradaki geri Tesla'yı basacağım. Ondan sonra hangisi bitiyor? Ondan sonra bu bitiyor. Ondan sonra bu, bu bitince şuradaki geri şunu biraz basacağım. İşte arkadaşlar hepsini teker teker basacağım. Köyü maxlayacağım. Şu an gördüğünüz gibi azıcık bir şey kaldı. Hmm, şu an her bina full neredeyse. Tesla'lar hariç her bina full. Yani başka bina kalmadı. Diğer köyümü de göstereyim şöyle size. Ben burada iki üç savaş yapalım. Ne zamandır savaş yapmıyorduk. Bu köy biraz güçlü gibi bana göre. Buradan da alacağım, belediye binasını alıp çıkacağım arkadaşlar.
İçeri doğru. Geri zekalı savaş makinesi. Üf, heh, heh. Hey, aa, hayret. Güzel. Orası zaten içeriği temizlersen savaş makinesi. Özel gücüyle birlikte. Tamam, iki tanesini vurdu. Güzel. Tamam, bir yıldız aldık. Bir yıldız daha mı geliyor? Bir yıldız daha geldi. Çok muhteşem. Ezici aman şeyi bu altıya basınca biraz daha güçlendi. Uf, o Mega Mine çok kötü oldu işte. Neyse ben bunun canını fullerim şöyle. Boom. Çünkü Barbar ne iş yaptı lan? Şuradan şuraya temizledi geldi hepsini. Helal olsun. Şimdi arkadaşlar bu kesin şöyle dolaşır. Yani içeri girmeye aklı yetmez. Oy Barbara. <laughs> Barbara ne oldu lan Barbara? Oraya girersen seni öldürürler ama. Neyse biraz bekleyelim. İçeriye girince basalım şu özelliğini. Çünkü o yıldırım çekicini, o çekici şey kullanmasını istemedim. Hadi be. Neyse. Yani yetmiş, seksen, doksan falan aldık ve zafer geldi. doksan, seksen dokuza kırk beş. O zaman hiçbir şey yapamamış lan. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi iki tane ödülüm var ama al almıyorum şu an. Ne bassam ne bassam. Şu an kışlayı yükseltsem ne açılıyor? Ha. Kışla full. Şu, ben cadıyı yükselteceğim. Cadıyı bayağı bir arttıracağım. Sonra full hep cadı, şey, full hep gece, gece cadısı saldırısı yapacağım. Şuradan şu köylere arkadaşlar şöyle klan savaşı var. Gördüğünüz gibi ben on, yirmi birinciye ve on dokuzuncuya saldıracağım. Şöyle on dokuzuncuya bakalım. Belediye binası on. Bunun köyü çok güçsüz. Bakın birinci seviye büyücü kulesi var. Üçüncü seviye büyücü kulesi. Şunlar çok düşük yani. Havan iki seviye, ikinci seviye, üç, üçüncü seviye falan. Çok düşük olduğu için arkadaşlar Cehennem Kulesi beni etkilemez. Bir tek hedef ama ben çünkü cadı saldırısı yapacağım.
Şunu çoklu herhalde. Aynen çoklu çünkü bir sürü şeyi var. Bu kaç? Bu bir. Sen kaçsın? Sen de birsin. Şunlar biraz, bunlar da sıkıntı değil arkadaşlar. Buradaki hiçbir şey sıkıntı değil bana. En yüksek şeyle bile şurada okçu kuleleri altıncı seviye şurada. Onlar bir şey değil. Beni şey yapmaz, engellemez. on dokuz ve yirmi bir benim. yirmi bir de göstereyim. Belediye binası dokuz. O da. Şöyle bir düzeni var. Şuradan golemi atacağım, bir tane golemi. Arkasından dört beş tane valkür atacağım. Ondan sonra full cadı. on iki tane cadı atacağım. Ve köyü üçleyeceğim diye düşünüyorum. Hero'larım şu an inşaatta olduğu için şey olmayacak. Yoksa şuradan atardım şu alanları ve büyücü kulelerini temizlerdim ama sağlık olsun, ne diyelim. İşte, ama cadı saldırırsa iyi bence yani. Büyük ihtimalle şurada falan bir sürü tuzak vardır şu toplayıcılarla, toplayıcılar arasında. Onlardan golem ve valkürler halleder. Sıkıntı yok yani. İki saldırımı bu şekilde kullanacağım ve e, ikisinden de üç yıldız almayı planlıyorum. Şöyle şu şekilde bir düzenim var. Ee, iki köyleri düşünmüyorum şey olacağını. Nerede benim araştırma bir şey mi? İlk köylere kullanmayacağım şu bombacıları, duvar yıkıcılarını. Ama şu cadıyı yükselteceğim. Cadıyı yükselteceğim. Gerekiyor çünkü cadıyı yükseltmek. Lav sahasını da yükselteceğim arkadaşlar. Hepsini full yapacağım. Hepsini full yani. Burada hiçbir şey kalmayacak. Burada da hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. Yani ta, full artı full geçeceğim belli biraz ona. Duvarları bile fullleyeceğim teker teker. Neyse, videomuz bu kadar olsun. on bir dakika olmuş zaten, yeter bence. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.